Ankara'ya dönelim canlı yayınımız için. Bir süredir tartışılıyordu iç güvenlik paketi, bu reform, bu düzenleme ifade etmiştik. Yarın meclis gündemine geliyor. Peki neleri değiştirecek? Muhalefet nelere itiraz ediyor, nelere şerh, hangi konularda şerh koydu? Bunları konuşacağız. Melek Erhan'ın konuğu İçişleri Komisyonu Başkanı Mehmet Ersoy. Melek, sözü size bırakıyoruz.
Teşekkürler Başak Şengül. Evet, iç güvenlik paketi bu hafta itibariyle, yarın itibariyle Meclis Genel Kurulu'nda olacak. Çok tartışıldı. Komisyonda bazı değişiklikler yapıldı ve belki Genel Kurul'da da bazı değişiklikler yapılacak. İşte o komisyonun başkanı, İçişleri Komisyonu Başkanı Mehmet Ersoy CNN Türk canlı yayında sorularımızı yanıtlayacak. Öncelikle hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Yarın itibariyle yoğun bir tempo sizi bekliyor.
Evet.
Önemli bir paket Meclis Genel Kurulu'nda olacak. Görüşmelere başlanacak. İsterseniz en çok öne çıkan maddelerden biriyle başlayalım. Sapan maddesiyle başlayalım. Sapana 4 yıl ceza, silaha 1 yıl ceza. Öncelikle bu maddeyi biraz açabilir misiniz? Hakikaten sapanla birlikte eyleme, gösteriye katılması halinde doğrudan 4 yıl ceza gündemde olacak mı? Paketin hayata geçmesiyle birlikte.
Her şeyden önce çok teşekkür ediyorum bu kadar speküle edilen bir maddeyle başladığınız için. Gerçekten bu eleştiriyi yapan arkadaşların iyi niyetli olmalarını arzu ediyorum ama bu takdirde de çok ciddi bir bilgi eksikliği ortaya çıkıyor. Efendim, biz sadece toplantı ve gösteri yürüyüşlerine yakıcı, öldürücü, yaralayıcı, boğucu aletlerle girilmemesini arzu ediyoruz.
Sapan yok mu?
Efendim, sapan dediğimiz şey de bizim bildiğimiz çocukların oyuncağı sapan değil. Belki genel kurulda başka bir isim bulabilirsek bunun adını da değiştirebiliriz. Düzenekli, mancınıklı ve gerçekten demir bilyeleri uzak mesafelere fırlatabilen ve insanlara isabet ettiğinde yaralayabilen, öldürebilen şeyden bahsediyoruz. Bir düzenekten bahsediyoruz. Kaldı ki şimdi silaha bir yıl, sapana 4 yıl, sanki toplantı gösterilere silahla girmek serbest, ona 1 yıl veriliyor. Sapanla, zincirle, sopayla gidene 4 yıl veriliyor. Böyle bir şey yok. Ruhsatsız silah bulundurmanın cezası 1 yıl hapistir. Bu nerede olursa olsun. Vatandaş eğer toplantı gösterilere bu silahıyla girerse o 1 yılı alır, artı 4 yıl alır. Bunu yoksa silah kullanmak, sapan kullanmaktan daha az tehlikeli gibi sunmak gerçekten kanunla yapmak istediğimizin özüne aykırı bir şey. Muhalefete bugüne kadar hep şunu söylüyoruz. Bizler özellikle Kobani eylemlerinde ve Gezi eylemlerinde Toplantı ve gösteri yürüyüşü yapmak isteyen vatandaşlarımızın arasına sızan vandalların art niyetli, toplumun genelinin huzurunu bozan, kamu düzenini bozan, ortalığı yağmalayan, kamu araç gereçlerine zarar veren uygulamalarını engellemek istiyoruz. Bunun için de molotofla gitmelerini istemiyoruz, silahla gitmelerini istemiyoruz, kimliklerini gizlemelerini istemiyoruz. Bununla ilgili bir öneriniz varsa buyurun bunu alalım. Yoksa şunu gerçekten anlamakta güçlük çekiyorum. İnsanlar protesto yapmak istiyorsa, insanlar bir eylem yapmak istiyorlarsa, insanlar gösteri yapmak istiyorlarsa, bu gösterinin etkili olabilmesi için silaha niye ihtiyaç var? Kimliklerini gizlemeye niye ihtiyaç var? Demir bilyeye, çubuğa, sopaya, zincireye, mancınığa ne ihtiyaç var? Muhalefet neden ısrarla bunlarla girilmesini arzu eder? Gerçekten anlamıyorum. Arzu etmiyorlarsa, yaptığımız düzenlemeyi eksik buluyorlarsa, belki Türk kamuoyunda en yoğun şekilde tartışılan tasarılardan bir tanesi oldu bu. Aylardır tartışıyoruz. Buyurun bu maddeyi madde taslak metninden çıkarından başka bir öneri getirsinler, onu yerine getirelim.
Belki genel kurulda sizin de önerinizle birlikte sapan maddesine açıklık getirilmesi söz konusu olacak ama elbette sadece sapan değil, tasarı pek çok önemli düzenlemeyi gündeme taşıyacak. Yine özellikle valilere önemli yetkiler verilmesi söz konusu. Eylemlerde bazı suçların faillerinin bulunmasında doğrudan yetki kullanabilecek valiler. Valilere getirilen bu yetkileri siz yeterli görüyor musunuz? Yine muhalefetin gündeme taşıdığı gibi süper yetkiler olarak düşünüyor musunuz?
Hayır, düşünmüyorum. Bu yetkilerin çok çok önemli bir kısmı zaten valilerin esas yetkilerini düzenleyen 5442 sayılı İl İdaresi Kanunu'nda vardır.
O hal benzetmesi yapılıyor.
İşte efendim maalesef ona getireceğim lafı. Bir ilin kamu güvenliğinin, kamu düzeninin sağlanmasından, vatandaşların can ve mal emniyetinin sağlanması için gerekli önlemleri almaktan zaten mevcut mevzuatımızda vali sorumludur. Burada özellikle kitlesel eylemlere dönüştüğü takdirde toplantı ve gösteri yürüyüşleri toplumun genelinin hayatını etkiler hale geldiği takdirde valilerin ilave olarak bazı yetkileri kullanmaları istiyor. Nedir bu? Kamu kurumlarının elinde olan araç ve gereçlerden istifade edebilmesi. Yangın çıkıyor, itfaiye gönderilmiyorsa vali bu itfaiyeyi ormandan, illa belediyeden değil, ormandan, başka bir kurumdan ya da devlet su işlerinden ya da belediyeden niye alamıyorsun?
Var mı böyle bir örneği yangına belediyenin itfaiye göndermemesi gibi?
En azından bunların ne kadar spekülasyonun yapıldığını Kobani bahaneli eylemlerde gördük. Ya da kamu kurumlarının elinde bir yerde yangın çıktı, orada iş makineleri var. Bu iş makinalarını el koyup öncelikli olarak bu yangını söndürün demek yetkisi OHAL yetkisi mi oluyor? Zaten valinin ilinde görev yapan, hizmet ifa eden bütün kamu kurum ve kuruluşlarının amirlerine her zaman doğrudan emir verme yetkisi vardır. Başka bir şey, suçların bulunmasıyla ilgili talimat verme.
Fiili olarak emniyet müdürlükleri, fiili olarak jandarma müdürlükleri bu hizmetler nedeniyle zaten valilere bağlı değiller mi? Adli bir görevi savsaklamamaları noktasında bir talimat vermesinin iki başlık gibi algılanması mümkün değil ki. Savcılar aksini mi söyleyecekler? Yani bir savcı bulmayın, bir vali bulun mu diyecek? Herkes hep birlikte bulun diyecekler. Bu sadece işbirliğini kuvvetlendirir diye düşünüyorum.
Bir güvensizliğin göstergesi olabilir mi? Hani suçun bulunması noktasında valinin de emir verecek olması savcı varken.
Şimdi belki böyle algılanabilir ama yaptığımız düzenlemenin esas temelinde şu yatıyor maalesef. Yaptığımız işlerin çok önemli bir kısmı gerçekten bugün için ihtiyaç olsa da, bugün için çok zaruri bir şey olsa da değil mi ki AK Parti tarafından getiriliyor. O zaman mutlaka bunun altında başka bir bit yeniği olabilir, bizim işimize gelmeyecek bir tarafı olabilir bahanesiyle farklı gerekçeler üretilerek karşı çıkıldığı tezi bence daha doğru.
Efendim yine pakette jandarma ile ilgili önemli bir düzenleme var. İçişleri ile ilişkilendirilmesi. Bunun siyasallaşma getirebileceği yorumları yapılıyor. Düzenleme tam olarak ne ifade ediyor? Siyasallaşmayı da birlikte getirebilir mi?
Siyasallaşma denilince zaten bir kere kendimi suçlu hissediyorum. Ben 24 yıl kamu görevi yapmış, mülki idare amirliği yapmış, bugün de siyasetçi olan bir insanım. Siyaset çok kötü bir şey değil ki. Yani olaya sadece şöyle bakıyoruz. Şehir merkezlerinde nüfusumuzun neredeyse %76'sının yaşadığı, 80'ine yakınının yaşadığı bölgelerde insanlarımızın can ve mal emniyetini sağlamak görevi emniyet müdürlüklerine ait, Emniyet Genel Müdürlüğü'ne ait. Karalarımızın %95'i ancak nüfusumuzun %15'ine yakın yaşadığı bölgelerdeki can ve mal emniyetini sağlamak görevi de jandarmaya ait. Emniyet müdürlükleri üzerinde siyasetin, yani hükümetin, yani seçimle gelenlerin her türlü tasarruf yetkisi olacak ama jandarmaya karışmaya kalkıştığı zaman siyaset karışması olacak. Siyaset ne yapıyor ki? Sadece olaya şöyle bakalım. Kaymakamın, valinin ve İçişleri Bakanı'nın jandarma üzerindeki yetkisi bugün için sembolik yetkiler ve biraz daha böyle karşılıklı insani ilişkilere dayalı yetkiler. İlçenin, ilin emniyetinden sorumlu olacaksınız, güvenliğinden sorumlu olacaksınız ama emrinizdeki komutan size nezaketen bağlı olacak. İznini alırken size söylemeyecek, göreve gelirken size söylemeyecek, atamasında söz sahibi olmayacaksınız, disiplin cezası veremeyeceksiniz, sicil veremeyeceksiniz ve ona amirlik yapacaksınız. Yaptığı her türlü yanlıştan da hem kaymakam olarak, hem vali olarak, hem İçişleri Bakanı olarak, hükümet olarak sorumlu olacaksınız. Şunu gerçekten anlamakta güçlük çekiyorum. Sinop'un Dikmen ilçesinde görev yapan bir uzman çavuş, en küçük ilçeler olduğu için söylüyorum, ya da Saraydüzü ilçesinde görev yapan bir uzman çavuşun yaptığı her halükarda doğrudur. Ancak o ilçede görev yapan ilçe kaymakamının, o ilçede siyaset yapan ilçe belediye başkanının, o ilde görev yapan il valisinin yapacağı tasarruflar mutlak anlamda taraflıdır.
Ve siyasidir. Peki o uzman çavuş yarın tayin olup gittiğinde o insanlara onun yaptığı yanlışların hesabını veren kim? Milletvekili olarak ben, ilçe kaymakamı, ilçe başkanı ya da il valisi. Hepimiz hep birlikte halkımıza hesabını vereceğimiz bir uygulamada bir kamu görevlisinden daha mı az titiz davranabiliriz? Milli eğitimde siyasetin dediği oluyor, hükümetin dediği oluyor, emniyette oluyor, devletin bütün kurumlarında oluyor da iç güvenlik birimi olarak görev yapan bir birimde de İçişleri Bakanı bütün ülkeye karşı, bütün millete karşı sorumluluğunu taşıdığı bir alanda neden yetkili olmuyor? Bundan neden rahatsız oluyoruz? Anlamakta gerçekten güçlük çekiyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz canlı yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
İç güvenlik paketi yarın itibariyle Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda olacak ve İçişleri Komisyonu Başkanı Mehmet Ersoy tasarıya ilişkin görüşlerini aktardı.
İyi yayınlar diliyorum.
Getirilen eleştirileri yanıtladı. Yeniden İstanbul'dayız.